Hakikaten dolu dolu geçen bir gün oldu. Çok güzel geri bildirimler de alıyorum bir taraftan. Konuşmaların her biri sanki birbirini tamamladı. Ben bir taraftan sizlerle ekranımı paylaşırken kapanışla ilgili birkaç tane konu üzerinden geçmek istiyorum. Birincisi teşekkür. Bunu unutmaktan çok korkuyordum. O yüzden harika. Arka planda da gelmişti ama gitti şu anda. Ama ben tabii ki biliyorum kimlere teşekkür edeceğimi. Başta iletişim sponsorumuz olan Natus İletişim. Hakikaten bugün iletişimi için bize çok yardımcı oldular. Bundan sonrası için de olacaklar. Kendilerinin özellikle büyüyen teknoloji şirketlerine iletişim desteği sağlama anlamında çok güzel bir deneyimleri var. Bunun dışında yine bu etkinliğin iletişimi için bize destek olan canımız Endeavor, yine canımız 212, hepsi canımız öyle söyleyelim. Headquarters, Tomorrow, Üretim Bandı, Opticom, Girişimcilik Vakfı ve Startups Watch'a çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte unutmamak için not almıştım. İki tane daha şey var üzerinden geçmek istediğim. Biz istedik ki bugünün sonunda sizin aslında geri bildirimlerinizi gerçek zamanlı olarak duyalım. Ben şimdi ekranımı paylaşacağım sizlerle. Yine etkinliğin başında olduğu gibi Menti üzerinden bu etkinlikle alakalı yorumlarınızı gerçek zamanlı duymak istiyoruz. Ben ekranımı paylaşıyorum sizlerle. Menti.com'a bilgisayarınızdaki herhangi bir ekrandan gidebilirsiniz. Ya da daha doğrusu bilgisayarınızdaki ya da telefonunuzdaki ekrandan gidebilirsiniz. 5556 3282 numaralı kodu girmenizi rica edeceğiz. Ve bu etkinlikte aklınızda ne kaldı ya da neyi en çok sevdiniz? Bununla ilgili bir paylaşım yapabilir misiniz? Şimdi bugün birçok soru aldık. Biz bu soruları not ettik. Birazdan da Clubhouse etkinliği başlayacak. O sorulara yanıt vermek ve bu konuda birazcık daha aslında informal şekilde sohbet edebilmek için. Dolayısıyla lütfen hani Clubhouse'a katılın, kendi deneyimlerinizi paylaşın. Belki hemfikir olmadığınız bir konu vardır. Ondan bahsedin. Çünkü biz biliyoruz ki bilgi aslında deneyim paylaşıldıkça çoğalıyor. En çok neyi sevdiniz, ne aklınızda kaldı? Samimiyet, profesyonellik, netlik. Başka var mı? Evet, geliyor. Şirket deneyimleri, harika. Zorluklar kısmı. Zorluklar kısmı sizi korkutmasın. Yani bu nasıl kültürde yaşadığınız ve aslında ne kadar kaç çalışana sahip olduğunuz gibi şeylerle de ilgili. Herkes için aynı deneyim söz konusu değil. Harika. Bireysel OKR'ler out. Tamam, bu vermek istediğimiz bir mesajdı. Müthiş. Biz bunları sizle paylaşmaya devam ederiz ama ikinci sorumuza gidelim. Harika akış. Tamam, o zaman başta teşekkür etmiştim ama harika akış için ekibimizin aslında bu noktada en fazla bu etkinlikte rol almış olan kişisi, bu organizasyonun aslında yaratıcısı Özge Tirsi'ye ayrıca teşekkür edeyim. Kendisi hakikaten harika bir iş çıkardı. Harika, süper. İkinci soruya geçelim. Çok güzel şeyler, çok teşekkür ederiz. İkinci sorumuz etkinliğe katıl, yani bunu özellikle açıkça sormak istedik. Etkinliğe katılma amacınızın karşılandığını düşünüyor musunuz? Hepiniz buna cevap verebilirseniz çok sevinirim. Çünkü bizim açımızdan önemli sizlerden geri bildirim alabilmek. En son olarak biz bu etkinliklere devam edersek ya da farklı platformlar yaratırsak hangi konuların konuşulmasını istersiniz? Bugün eksik ne kaldı aslında? Aklınıza böyle takılan soru anlamında. Bunları da ne olur şimdi yanıtlayın. Siz bunları yanıtlarken ben son bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Ekran paylaşımını diğer ekranıma alayım. Özellikle hani organizasyonu yapan ekip olarak bize ulaşmanız açısından da önemli olduğunu bildiğim için ekranımı paylaşayım. Şimdi bugün eksik bir şeyler kalmış olabilir. Yani biz OKR'a nereden başlayacağız? Bu amaçları nasıl belirleyeceğiz? Bir defa bugünün en önemli konularından bir tanesi internette gördüğümüz her OKR örneğini doğru kabul etmemek olmalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz ekipçe sizin için bazı rehberler hazırladık. Lütfen girip hani bu rehberlere bakın eğer bu işe girmeyi planlıyorsanız. Bunun dışında bizi takip edin tabii ki. Birazdan bir iki dakika içerisinde Clubhouse'da ekipçe orada olacağız. Sorularınızı alalım. Hem bir etkinliğin bitmesiyle birlikte bizim açımızdan da bir kutlama olsun. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Başta tabii ki Talentmelon ekibi olmak üzere bizi iletişimde destekleyen herkese binlerce kez teşekkür. Bugün gelip kendi deneyimlerini paylaşan tüm değerli konuşmacılara binlerce kez teşekkür. Sağlıklı kalın. En önemlisi sanıyorum bu dönemde bu. Zihninize dikkat edin. Eğer şirketlerinizde hakikaten bir kaos varsa nereye gittiğinizi bilme noktasında lütfen OKR uygulamaya başlayın. Herkese selamlar, sevgiler.